Merhaba arkadaşlar, Euro Truck Simulator ikinin ee, bölümüne devam ediyoruz işte. En son iş alacaktı. Şöyle uzun bir yol muhabbeti edelim diyeceğim. Bu muha- e, yol e, yani iş uzun muhabbet adına olacak. En son tırımızı aldık işte, gezdik filan filan. E-posta gelmiş bu arada. Şimdi bizim şey nerede? Aa, bu sefer kasmıyor, ne güzel lan. Vallahi geçen kasıyordu şeyden dolayı. Motor patlayacaktı. Bu sefer kasmıyor. Yalnız ben yanlış yere girmişim herhalde. Bir dakika. Şuradan geçmem olanaksız. Yere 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 hop ağaçlara çarpmayalım. Onlar bizim yaşam kaynağımız. Tabii ki kesmişler. Of. Neyse biz konuşalım böyle ya. Ne konuşacağız? Arkadaşlar e, oyunu her yerden bulabilirsiniz. Yalnız kasmaya başladı geri. Dediğim gibi oyunu her yerden bulabilirsiniz. Her yerde var. Güzel bir oyun. İçerikleri işte <laughs> oraya fazla girmeyelim. Abi bu araba da yavaş duruyor biraz ya. Motoru çok güzel arkadaşlar bu arabanın. Hızlı hızlanıyor. Kullanımı rahat. Bakın şimdi. Güzel dönüyor ya. Yalnız yavaş duruyor. Ben bu arabayı geliştireceğim arkadaşlar. Ee, oradan sonra da işte öyle böyle gelişeceğiz. Arkadaşlar trafiği arttırdım herhalde, değil mi lan? Artık sürebiliriz. Trafiğin hızını arttırdım diye hatırlıyorum da. Lan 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 lan. Ya dur bir önüme bakmıyorum, suya bakıyordum. Yanımda su var da. Yamuldu beyler, yamuldu. Aa, aa. Allah belanı vermesin. Aga, şu su yüzünden abi dikkatimi kaybettim şu an. Işıkları kapatsam mı ya? Neyse. Hmm. Benim sesim böyle niye şey çıkıyor, bağırıyor gibi. Mikrofon ayarlarıyla oynamak benim suçum değildir. Aslında benim suçum ama boşver. Ablama attım suçu. Şöyle sağa doğru sinyalimizi verelim. Sol tarafa bakalım. Bak araba geliyor. Arkadaşlar trafik yoğunluğunu arttırdım daha çok eğlenelim diye. İnşallah artmıştır. Nasıl becereceğim çok merak ediyorum. Artmadı gerçi de boş ver.
Ya yinelenme hızını arttırdım. O zaman daha çok yine e, boş ver. Ben, araba gelir bence. O yüzden ben öyle yaptım. Aslında şöyle bir şey olsaydı City Car Driving'deki gibi ee, nasıl desem, hani orada ee, şey var. Trafik yoğunluğu diye bir şey var. Orada trafik yoğunluğunu işte yüzde otuz, yüzde kırk diye arttırabiliyorsun. Burada da o olsaydı çok güzel olurdu. Yalnız biz sola döneceğiz. İşte şey olurdu, hani trafik yoğunluğunu kendim ben yüzde yüz yapardım. Abi trafikli yerleri seviyorum, böyle yavaş gidiş işte. Pe- petrol ha yok git ay. İşte yavaş gideriz işte. Ee, arkadan biri geliyor mu diye. Dikkatlice arkadan. Ya ben aynaları kapatacağım. Böyle daha zevkli olur lan. Navigasyonu kapatamam. Navigasyon satın alınca her, her şeyi kapatacağım. Şey yapacağım. Şu ee, oturduğum konfit mi deniyordu? Ne deniyordu? Oraya değiştireceğim. Başka da işte öyle işler yapacağım. Şu an, şu anda on bir, gece on bir, yirmi üç yani. Şurada sinyalimizi verelim. Yavaş döneceğim. Ya işte yine yaptım yapacağımı. Dur. Dur. Kardeşe çarpmayalım aman. Dikkat. Bir tuşuna bastığınızda iki mesela. Kamera açıları geliyor arkadaşlar. Böyle mouse'la oynatıyorsunuz kamera açılarını. Mesela hop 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 hop. Kardeş sana çarpacağım, dur. Trafik yoğunluğu artmış be. İyi. Sevdim böyle. Ya salak. Castle yazıyormuş da Kayseri anladım. Harbi bak, Kayseri anladım onu. Değiştirin o tabelayı. Ben öyle tabela istemem. Kays- Kayseri anladım lan. Neyse. Yolumuzu uzun konuşalım böyle de. Bir günümüzde böyle olsun. Yalnız bunu niye hızımızı kaydetmiyor? Arkadaşlar I tuşuna bastığınızda şu alttaki e, hız tuşunun oradaki gösterge değişir habire. Hızımız kaç? Abi ha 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 elektronik değilmiş bu. Ya var ama abi ben bu tırı sevdim ha. Arkadaşlar tipine bakmayın. Ben işlemine bakarım. D A F da güzel. Yani normalde D A F da herhalde.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. O yüzden kurallara göre oynayacağım. Ee, daha ne diyeyim? Bakın, bu arada Euro Truck Simulator Türk, e, Türkiye <laughs> diyordum. ikinin birinci bölümünü attım. Şu an ikinci bölümünü çekiyorum. Çekmeye de devam ediyorum. Bu arada kontrol tuşları W A S D, e, yön tuşları ok işte. Yukarı ok, sağ ok işte. Ben W A S D ile oynuyorum. Mouse'la da sağa sola bakıyorum. Ara sıra e, yön tuşlarına geçiyorum. Bir tuşuna basıp. Sonra sol elimde Ü, Ü ile sağ sinyal, yumuşak G ile sol sinyal, F ile dörtlüler, P ile silecekler, I ile gösterge. Ana oyuna bakmıyordum. I yok. L ile kısa farlar, E, K ile uzunlar, uzunlar, uzunlar nasıl çıkıyor lan öyle? J ile şey ya, buna ne deniyordu? Buna ne diyordu? Ana el freni çektim. Buna ne diyordu? Bu şey ya. Ha, selektör. H ile düt düt. Be, şaka yaptım. Arkadaşlar bir de size bir bilgi vereyim. Yön tuşlarıyla sürdüğünüzde e, sol tarafa gidemiyorsunuz. H'ye basılı tutun. Kornaya basılı tutun. Sağ tarafa kırabiliyorsunuz direksiyonu ama Allah belanı. Oha lan, çarptım. Neredeyse. Diyecektim, çarptım. Sola geç şöyle ya. İşte ee, sonra bir daha bunu yapmayacağım. Başka da bir şey hatırlamıyorum lan. Ne vardı? Ha, bir iki üçten kamera açısı değiştiriyorduk. Ben genelde şöyle yapıyordum. altıya bakıyorum, dörde bakıyorum, bire basıyorum. Daha iyi oluyor arkanı görmen için. Hani bir anlık. Bu arada doksandan üstüne çıkmıyor arabalar normalde. Yani çıkar ama motorun bayağı iyi olması lazım. altıya basıp bire basacağım. Aha. Bizim Cübbeli Ahmet geldi. Yavaş yaklaşalım buna. Geçen ta, e, çok fena bir <laughs> kaza oluyordu. sekiz sekiz kırkta mıydı? Hangi sahnede? Euro Truck Simulator birin, e, ikinin. Abi ben şunu niye karıştırıyorum ya? Euro Truck Simulator ikinin e, birinci bölümünde sekizinci dakikada izleyin onu. Orada işte bayağı bir ayna farkı vardı. Görmeniz lazım. Bu duyguyu hissedemezsiniz. <laughs> O duyguya da... Ya bir dakika ya. Bir dakika bir dakika. Ben buradan arabayı göremiyorsam altıya basınca nasıl göreceğim?
Görüküyormuş. Abi böyle mi daha iyi? Yorumlara yazın. Bakın böyle mi daha iyi? Böyle mi daha iyi? Bunu geç zaten. Böyle mi? Lan bir dakika, hayır yanlış yaptım. Böyle mi daha iyi? Böyle mi daha iyi? Şöyle bir şey tutarsam. Yoksa böyle mi? Böyle yapınca yalnız böyle bakmak zorundayım. Olsun ya, böyle oynayacağım ben. Bu bölüm böyle. Ben en sağ şeride mi geçsem ya? Arkadan araba geliyordur şimdi. Bah demiştim, dur. Bir bakalım. Geliyor. Virajdayız, taklaya gelmeyelim şimdi. Geçen taklaya geliyorduk. Takla atıyorduk yani. O tıra çarpsaydık var ya, kesin işimiz bitmişti. Patron demediğini bırakmazdı. O yetmiş kilometre kalmış lan, konuş konuş. Arkadaşlar e, bölümleri kısa kısa tutacağım yani yirmişer dakikalık yükü bıraktığımızda bırakacağız. Aldığımızda alacağız, koyduğumuzda koyacağız. Bu arada videoları H D kalitede çekiyorum. Bir de H D'ye dönüştürüyorum. H D sosis oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Ya uzun sürüyor abi. kırk dakikalık videoyu bir günde atıyorum yani. Öyle düşünün. Canım çıkıyor lan. Benim T T Net'te sorun var. Abi o kadar hızlandırma paketi yetmiş lira ödüyoruz ayda. Bir şey fayda etmiyor. iki saatlik videoyu altı saatte izletiyor. Bıktım lan. iki dakikalık video altı dakika, sekiz dakika, on dakika. Ama benim T T Net biraz düzelmeye başladı. Arkadaşlar şöyle bir e, sorun oluyor. Ben çözümünü buldum T T Net'te. Ara sıra T T Net'in o yanıp sönen ışıkları var ya, işte power, güç falan, inter-, e, internet, D S L falan yazan ışıklar var ya. Orada e, yanıp sönecektir onlar. Yani V P S falan mıdır nedir o yazıda yanıp sönecektir internette. D S L ile power sabit kalacak. Ethernet yanmayacak. Öyle oluyor genelde olanların T T Net'teki. Öyle olduğunda e, eğer bunun bütün hiçbiri kımıldamıyorsa, yani hiç böyle yanıp sönmüyorsa, o zaman sorun yani, e, bağlanmıyor demektir. Bağlanınca da şey oluyor, e, yani yavaş bağlanıyor demektir. Ondan da e, sorunu anlı-, e, kapatıp açmanız gerekiyor modemi. Bir iki dakika, yani bir iki dakikanızı alacak ama değer yani. Yalnız takla atıyordum ben orada. İyi yırttım.
Yani ya modem hani böyle sekiz on saat açık kalınca e, şey olur ya, yalnız şehre gelmişiz biz konuşa konuşa. Hani e, sizin modeminiz bu video çok e, bir iş daha mı yapsak? Ha, e, modeminiz yok ya, yapmayacağım, bitireceğim. Şu üstteki modem ışıkları iyi ya, iyi, iyi. Sağa doğru sinyal verelim. O ışıklar eğer sabit duruyorsa, hiç hareket etmiyorsa efendim, e, o zaman yani şey yapmanız lazım. Dur ben şuradan yaklaşayım biraz diyecektim. Bire bas, sağa dön. Kardeş ben dönecektim ama sen çıkacaksın. Kardeş teşekkürler. Hepimiz tırcıyız, anlıyorum seni. İşte o sabit duruyorsa modemi kapatıp açmanız gerekir. Onu da yaparsınız artık. Uf, şuraya varalım, videoyu bitireceğim. Gerçekten bitireceğim. Gel gel gerçekten. Arkadaşlar eğer daha yeni müzikler istiyorsanız, istediğiniz bir müzik varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Onları çekeceğim. Allah belanı vermesin. Boşver. Ya abi sen nasıl bir bela açtın? B M W ya. Her gördüğüm B M W'ye çarpmak zorunda mıyım? Aa B M W, dur çarpayım. Aa aynen öyleyim abi. Geçen de güzel bir tıra çarpıyordum. Bremen keşfedildi. Bremen. <laughs> Bremen. Ee, Brave Game. Ya Brock oyun, ay Brave oyunda diye bir kanal var. Brave Man. Ona benziyor. Söyle işte. Biraz yavaş girelim şuraya. Hoba, hoba, hop, hop, hop. Dön sola, dön, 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 dön. Yavaş gir, yavaş gir. Tıra laf anlatıyorum. Var ya, bende kafa kalmadı. Ya ben şurayı hiç fark edemedim var ya. Direkt enter'a basıyorum. Ben de öyle yapacağım yine. Allah, borçları ödedik. Allah. Beyler şöyle yapacağız ilk bölüm. Ee, hiç garaj almayacağız. Yalnız e-posta. Ne oluyor lan? Ha iyi. Ben mailime bakayım, mail. Ha, bankaya borç ödenmişiz.
Şoför arıyorlarmış. Bu arada ee, param ne kadar? dört bin lira. Banka borcu ne kadar? Ona bir bakalım. Banka. Günlük iki bin T L. Hesabınız eksi bakiye veriyor demişti. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Yeni parçalar. E, Valent. Bu mu gelmiş? Plaka. Yeni parçalar. Şuradan bir e, parçaya bakayım ben ya. Çok şuradan. Beyler yollar çok güzel lan. Tam istediğim trafik, bizim köyün trafiği. elliyi geçmeyin. Tamamdır kardeş. Hop, fazla geçtik. Yavaş yavaş azalır o. Şu yerleri keşfedelim. Bir de orada şey varmış. İş yeri gibi bir yer varmış. Onu diyor. Sağa dönüp sola döneceğiz. Biraz yavaş yaklaşsak şu arabalara. Değdirmeyelim de. Hemen yazık oluyor bize. O kadar para verdin diyorlar. Ne yaptın da o tıra vurdun diyorlar. Kardeş yol, bir yol ver, bir yol. Bu sefer de mi çarptım? Oha lan, bu sefer çarpmadın. Yes, bu sefer B M W'ye çarpmadım. Nazar değecek şimdi, sus. Bura neymiş? Dav galerisi. Vay. Arabalara bakabiliriz. Ben bu arabayı sevdim. Hiç satmam artık ya. Bu nere? Ha, işçi bulma kurumu. Gel bir. Bir iş, iş bulalım lan. İş bulacağım ben. Arabadan inmek istiyorum ben. Kapı açılmıyor. Kapı kilitli. Bir bakalım bir şuradan iş bulabilir miyiz diye.
Cumartesi diyor, pazartesi diyor. Bir uyuyalım o zaman ya. Arkadaşlar ben bir şuraya girmek istiyorum. Size de sıktıysam özür dilerim mi? Yalnız tır buradan çıkmıyor. Kardeş ben bir geçseydim. Tamam sen geç artık. Çok geç oldu. İlk yaz oldu. Ben bir haritaya bakacağım ya. Nerede o, o yer diye. Kardeş buradan sağ sol tamam. Ha, aa, arabayı onaracağım. İyi fikir. Arkadaşlar bu hack'i ben buldum. Ters şeritten giderek kırmızı ışıktan geçerseniz hiçbir şey olmaz. Yalnız buradan geçmeyin. Buralar tehlikeli. Aynen lan, sağa döneceğiz. Sarı an, yandığı an gazı. Gelmiyor değil mi bir şey? Hop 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 hop. Beyler bayanlar. Hadi bakalım. Sonra sinyal ver gir. Arkandan biri gelmiyor. Çok güzel. Ana he ilerideymiş lan. Arkadan tır mı geliyor? Evet tır geliyor. Oha lan bir şey fark ettim. Buradan çok uzak, buradan çok yakın. Onu fark ettim lan. Bir dakika bakın. Bakın bakın. Buradan çok yakın, buradan çok uzak. Neyse. Neyse neyse. Şurada bir uyuyalım. Allah rızası için. Yavaş park edelim ki. Şimdi buranın sahibi bize kızmasın. Şöyle şekilli olsun. Saat yarın olsun. Ya! Oo, dört bin T L. Abi şemsiyeler bayağı hızlı yalnız. Şimdi ben ne arayayım?
Eksi iki yüz kırk dört. Ben bu motoru istiyorum ya. Bunun devri daha az mı? Beygiri daha çok abi. M M sıfır. O neyse. Abi şunlar açıksa var ya. Ben de açıktım. Navigasyonunu gezeceğim bir. Öf, sinir olacağım ya. Buraya. Bunlar gelmiş. İçine gel parçacı. Tamam, geç orayı. Beyler direkt şeye gidelim. E-postayı bıraksın. Ha, hızlıca dön. Kırmızı ışıkta geçme. Ön cezayı kapıyorsun. Önüme geçme. Aa, şuradan direkt gidebilirdik ya. Uzattık yolu. Bak bana çarparsan var ya. Şuradan da sağa dönelim. Yürü. Arkadaşlar alıştığım için ben böyle habire sinyal veririm. Bunda yuva yapmış. Yaz mı gelecek? Vurdu. Abi daha yeni tamir ettirdim. Bankadan para mı alsam ya? Yok. Buradan bir işçiye bakalım. Bilmiyorum. Kesin sekiz dakika geçmiştir. Abi şoför mü? Yani Bu bayanla bu hemen vurur. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Fark etmiş bir şekilde sizi bekleyeceğim. Bay bay.